Kızlar merhaba. Bugün sizi güzel bir yere getirdim. Eşimle gezmeye gelirken size de çekmek istedim. Kızlar, görüyor musunuz ne kadar güzel köy. Köy demeye bin şahit ister. O kadar güzel yerleşim yerleri var ki. Baksanıza ne kadar güzel serpiştirilmiş dağlara. Evler, mimari yapıları o kadar özel ki. Kızlar, arkadaşlarım birisi az da olsa biraz İsviçre'den bahseder misin demiş. Tabii ki de ederim. Ben uzun süredir burada yaşıyorum ve İsviçre'ye hayranım. İsviçre nüfusu 8 milyon 500 ya da 400 civarlarında. Tabii yabancılar da var, her milletten var. İsviçre refah bir ülke. Doğrudan demokrasi işliyor. İnsanları o kadar zeki ki, o kadar geliştirmişler ki kendilerini. Yani normal bir vatandaşla sohbet etseniz bile sizinle her konuda sohbet edebilir, her konuda bilgi verebilir size. Aklınıza ne gelirse, politikadan bahsedin sade vatandaşa, uzay bilimlerinden bahsedin, tarihten bahsedin. Çok donanımlı insanlar. Tabii ki İsviçre'de yaşamamız bize onlardan çok şey, onlar bize çok şey kattı ama biz yabancılar olarak biz de onlara kattık. Yani bunu göz ardı edemeyiz. Çok temiz insanlar, ülkesine değer veren insanlar. Temizlik başta geliyor. Yani bir çimenlerde çöpü elindeki bir şişeye atamazsın. Yani çöp bulamazsan bile onu çantana koyup evine getirirsin veya çöplü olan yerlere atarsın. Yani kendin bile kıyamıyorsun elindeki küçük bir çöpü atmak için. Çünkü yerde bir çöp yok. İnsan kendine yakıştıramıyor, acıyor doğaya diyorsun. Bunu nasıl atayım diye. Evet kızlar, işte İsviçre tünelleriyle ünlü, köprüleriyle ünlü, harika köprüleri var. Zaten dağlık bir ülke. Alp dağları ile çevrili.
Yani tam anlamıyla harika bir ülke. Çok iyi insanları var. Tamam, insanları biraz soğuk. Belki bize karşı soğuk. Belki iklimleri, ben insanların sıcaklığını, soğukluğunu iklimlerle bağdaştırıyorum. Biz sıcak ülkenin insanları olarak çok yani hemen kontak kurabiliyoruz. Ama onlar önce güvenecekler, izleyecekler, analiz edecekler ki seninle konuşabilsinler. Sana güvenebilsinler. Öyle kızlar işte. Ama dakik insanlar, bunu da söylemek lazım. Mesela up yapıyorsunuz. Siz 2'de yaptıysanız 2.30'u buluyor gitmeniz. Ama onlar 2'de oradalar. O kadar dakikler. Tabii bizde olmayan şeyler onlarda var. Onlarda olmayan şeyler de bizde var. Mesela biz çok aileye çok önem veriyoruz. Aile bağlarımız çok kuvvetli. Ama İsviçreliler bireysel insanlar oldukları için pek de öyle, tabii ki ailelerini seviyorlar, bayramdan bayrama şey yapıyorlar ama hepsi bireysel olduğu için böyle bir aile bağlarında pek bağımlılık görmüyorum. Ama biz mesela annemizin babamızın haricinde amcamızın, dayımızın nasıl geçiniyorlar, onları bir sorun ederiz yani, takarız kafamıza. Ama bunlarda öyle bir şey yok. Çocukları 18 yaşına geldiğinde evden kanat çırpıp uçma vakti geldi diyorlar. Kendi hayatını kur. Kendi yanlışların, kendi doğruların olsun diyorlar. Ama bizde o yok. Bizimkinler 40 yaşına gelince hala diyoruz ki bizim sözümüz geçsin. Çalışsın, bize getirsinler. <laughs> Öyle kızlar. O da bizim özelliğimiz. Görüşürüz.